Peki asgari ücrette kimseyi üzmeyecek oran nedir?
Gerçekten.
Aslında kimseyi üzmeyeceği siz çok e, doğru yorumladınız. Çünkü maalesef bir alım gücü de düştü. Gelir adaletsizliği maalesef çok arttı bu dönemde.
Tabii ki. Tabii ki.
Bir servet transferi oldu bir kere.
Kesinlikle.
Konutu olan, işte mevduatı olan faizden yararlandı. Ama e, böyle bir birikim ve geliri olmayanların kaybı çok fazlaydı. O yüzden ince bir ayar da yapmak lazım. Nedir sizce buradaki?
E şimdi bu çok zor bu soruya tabii cevap vermek.
Şöyle sorabilirim. Bu yıl enflasyonun kabaca kırk kırk beşte tamamlamamız bekleniyor. Bir kısım der ki e, bu yılın kapattığımız enflasyona göre yapılsın. Belirli bir kısımda önümüzdeki senenin enflasyon beklentisi, o da yirmi yirmi beşlerde.
Yok, ben onun olabileceğini düşünmüyorum açıkçası.
Düşük olduğunu düşünüyorsunuz.
Ee, çok düşük olacağını ve sonuçta burada yani e, en nihayetinde çalışan e, olarak adlandırdığımız halkımızın bölümü daha kalabalık bir nüfusa sahip ve insanların bundan olumsuz etkileneceğini düşünüyorum. Ya burada gerçekten adaletin terazisini doğru tutmak lazım. Ee, burada bir anda bir düşüş, bir anda artış gibi bir anda düşüş olamaz. Dolayısıyla bunu kademeli ve doğru yayarak yapmamız gerekiyor ki her şey stabilleşsin. Ama burada yani dediğim gibi kırk kırk beş benim kendi öngörüm. kırk olursa daha e, yılı e, daha doğru yönetebiliriz diye düşünüyorum. Ama kırkın altında bir rakam çok beklemiyorum. E, bunun dışında da e, söyleyebileceğim, şimdi e, yani çalışa, çalışanları bizim özellikle sektörde mutlu etmek için biliyorsunuz biz TÜRİDO olarak hep bunu söylüyoruz. Bu sene en büyük beklentimiz bizim bu kredi kartıyla bahşişin verilebilmesi artık. E, çünkü üzerimizde bu kadar nakit taşımıyoruz. Artık belli bir nakit şöyle bir deste ediyor, cebinize sığmıyor zaten. E, bir de nakit fiziki bir şey olduğu için sizle program öncesinde de sohbet ettik. İnsan e, bir şeyleri verirken daha böyle bir zor veriyor.
Doğru.
E, aynı zamanda bizim gibi e, biraz daha lüks tarafta kalan e, kendi alanındaki markalar servis ücreti yansıtıyor biliyorsunuz. Servis ücretiyle kuver konusu karışıyor. Şimdi kuver dediğimiz şey hemen hızlıca anlatalım. Ya bu masanıza konan peçete, ekmek, yağ gibi şeyler için e, ikram edilen şeyler ya da masa örtüsü yıkanıyorsa masa örtüsü gibi şeylerin bedelleri için alınan bir ücrettir. Servis ücreti ise genel anlamda çalışanlara ek kazanç sağlamak için, kazan kazan politikası için yapılan, genellikle de tamamının çalışanlara dağıtıldığı bir e, ücrettir. Ama servis ücreti resmi bir ücrettir ve e, işletmenin kasasına girdiği için de tüm vergilere tabidir. Dolayısıyla da dağıtılmadan önce yaklaşık bunun yüzde ellisi, elli dördü çalışanın gelir vergi dilimine göre e, sene içerisinde kesintiler artar. Yani yüzde on servis ücreti yazan bir yerde e, çalışanın cebine yüzde dört nokta yedi ya da beş e, gibi bir rakam girer. Şimdi bu tabii ki bizim sektörde biliyorsunuz pandemiden sonra da çok kayıplar oldu nitelikli çalışanda. E, bizim bu kredi kartıyla bahşişi bir an önce aktif etmemiz lazım ki hem kayıt altına alınsın hem de çalışanda bu kadar büyük bir kayıp olmasın ve herkesi mutlu edelim diye umuyoruz. En büyük beklentimiz bu yıl sektörel olarak bence bu.
Onun dışında da sürdürülebilirlikle ilgili bizim Galliard olarak da yaptığımız çalışmalar var. Hem kendi çiftliğimizle açtık geçen sene. Bu sene onu da Bodrum'da büyütmek istiyoruz. Artık Bodrum şubemizi oradan besliyoruz. Güneş enerjisiyle tamamen yeşil enerjiyle beslediğimiz bir çiftlik. Tamamen doğal tarım yaptığımız bir yer. Kendi tavuklarımız vesaire var. Yumurtamız oradan geliyor. Aslında çok bebek bir proje. Ee, ama e, bu şekilde bazı şeyleri birazcık daha doğallaştırabileceğimizi e, ve sürdürülebilir hale geleceğimizi düşünüyoruz. Çalışanlarımızın zaten bizim çoğu bayan, e, hatta ofis tarafımızın yüzde ellisinden fazlası bayan, mutfaklarımızda da çok fazla bayana yer veriyoruz. Sürdürülebilirlik konusu gerçekten çok önemli. Bir de şu ara sokak hayvanlarına çok canım sıkılıyor. Onu da son olarak söyleyeyim. Sokak hayvanları ile ilgili de e, mama ile ilgili zaten biz birçok çalışma yapıyoruz, ayrıştırıyoruz, gerekli yerlere veriyoruz. Bununla ilgili çok daha iyi çalışmalar yapan meslektaşlarımız, fabrika açan meslektaşlarımız da var. Ama şu an benim gördüğüm e, bizlerin bir şekilde öncü olup bu barınaklarda çalışacak insan istihdamı ile ilgili belki bir projemiz bizim Galliard olarak olabilir. Yani bu bir masa ayırarak belki olacak veyahut da her çeke istenirse bir şey ekleyerek olacak.
Ama orayı da desteklemek istiyorsunuz.
E, Evet, aslında oraya bir çalışan istihdam edip barınak adına o barınaktaki bir çalışanı oraya yönlendirip full, full mesai orada çalıştırmayı düşünüyoruz. Çünkü şu anda en büyük eksikliğin orada çalışan insan olmadığını ve bu sevimli dostlarımızın da orada kaderlerine terk edildiklerini görüyoruz.
Doğru.
Yani bu konunun gerçekten çözülmesini diliyorum.